Daha da yükseldi.
Afet Eğitim Yılı kapsamında Kütahya Zafer Meydanı'nda Afet Eğitim Çadırı kuruldu. Vali Ali Çelik'in ziyaret ettiği Afet Eğitim Çadırı'nda ilkokul öğrencilerine bilgilendirmeler yapıldı.
Uzun zaman AFAD Müdürümüz ve ekibi
Vali Ali Çelik ve beraberindekiler AFAD İl Müdürü Ahmet Ali Artun eşliğinde çadırı ziyaret ederek çalışmalar hakkında bilgi aldı. İlk yardım çantasıyla afetlerle ilgili serginin oluşturulduğu çadırda Vali Çelik öğrencilere sorular sordu. Öğrenciler de afet bilinci konusunda bildiklerini aktardı. Daha sonra olası deprem anında öğrenciler ne yapmaları gerektiğini uygulamalı olarak gösterdi.
Sıfır deprem oluyor. Bakalım.
Kamu kurum ve kuruluşlarla işbirliği içerisinde afet bilincini yaygınlaştırmaya çalıştıklarını söyleyen Vali Ali Çelik, ilde şu ana kadar 130 bin kişiye afet eğitimi verildiğini aktardı.
Sayın İçişleri Bakanımızın önderliğinde bugün bu sene 2021 yılı depremlere hazırlık anlamında eğitim yılı olarak, AFAD eğitim yılı olarak belirlendi. İlimiz açısından 300 bin vatandaşımıza ulaşıp depreme hazırlık, deprem anında yapılması gerekenlere ilişkin olarak sistematik bir eğitim programı ve modülü hazırlandı. Bununla ilgili şu ana kadar AFAD İl Müdürümüzün koordinesinde üniversitelerle, kamu kurumlarıyla, STK'larla, sanayi sektörümüzde her alanda bir işbirliği, yoğun bir işbirliği çalışması devam ediyor ve 130 bin sayısına ulaşmış durumdayız. 130 bin vatandaşımıza bir şekilde temas ettik ve bunlara deprem anında yapılması gerekenlere ilişkin olarak eğitim çalışmaları sürdürüyoruz.
Afet Eğitim Çadırı'nın faaliyete başladığını belirten Çelik, öğrenciler ve vatandaşlara burada bilgilendirmeler yapılacağını söyledi.
Çadırın içinde çocuklarımıza da meydanda geçen vatandaşlarımızla da buluşmayı arzuladık. Bunun bir parçası olarak bugün deprem çadırımız faaliyetine başladı. İçeride şu anda gençlerimiz var. Onlara bir eğitim çalışması devam ediyor. İnşallah tüm vatandaşlarımız deprem öncesi, deprem sırası ve sonrasında yapılması gerekenler konusunda duyarlılıklarını artırırlar. AFAD'ımızın ve bizlerin yürüttüğü bu çalışma bu duyarlılığın artmasına katkı sunar. Unutmayalım ki depremler kendisi bir doğa olayı ama deprem sonrasında bizlerin yapmış olduğu hazırlıksızlıklar bunun bir afete dönüştüren temel etmenler.